Bakın ne güzel çalıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la.
Linganguli guli guli vaça lingangu.
Sen şarkı söyleme ya. Ben çalınca sen şarkı söyleme. Ben sadece çalacağım, tamam mı?
Lingangu gu.
Yok, ben gidiyorum. Bu odada bana huzur yok arkadaş. Ben Minecraft oynamaya gidiyorum.
Lan ne yaptık sanki, Allah Allah, bir şarkı söyledim diye hemen kaçıyorsun. Bu arada Minecraft benimdir.
Oha! Oha, dur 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 dur. Durun durun, babama bakın çabuk, babama bakın.
Ana! <laughs> Ne yapıyor bu?
Baba baba. Ha! Oğlum bunu kameraya kaydedelim çabuk.
<laughs>
Kameraya kaydedelim bunu.
Çabuk çabuk.
Bir dakika, tableti alıyorum, tableti alıyorum.
<laughs>
Ha, tamam. Baba baba bunu kaydedeceğim ve babam bana Minecraft oynamama izin vermezse görür.
Lan hiç gülesim yoktu.
Tamam, çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Hadi babalık poz ver.
Çabuk çabuk.
Çektim çektim. <laughs> Şimdi bütün gün Minecraft oynayabilirim.
<laughs>
İşte ben oynayacağım. İşte ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ya, beni biraz ittirsene Eymoş. Biraz ittir.
Kardeşim ittiriyorum lan, niye çekil lan, sanki sen ittirebilirsin.
İttir. İttir. Yanlış yere ittir. Bak yanlış yere ittirdim. Bak arkam döndü.
Lan hayır.
Yapma. Mia yapma.
Ah bir dakika bir dakika bir dakika.
Yapma. Dur bir dakika. Allah kırıyor. Kırıyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum bırak.
Hoş.
Ya az daha bilgisayarı kıracaktı. Sakın bilgisayarı kırma. Yoksa babam benim Minecraft oynamama izin vermez.
Ya kardeşim ya.
Ay, kasayı düşürdü.
Al şöyle zıplatacağım işte.
Kasayı düşürdü. Ne yaptın? Kasanın içi açıldı.
Aa, kasanın içinde ne var lan, parçalar alıp satalım.
Anakart var. Bir de monitör. Ya, eyvah bir dakika. Monitöre bir şey yapmayın.
Anam anam.
Monitöre bir şey yapmayın. Durun durun durun. Bir benim. Ya Allah.
Aha aldım, monitörü aldım.
Allah, sakın onu kırma, tamam mı? Sakın bak, yanlışlıkla elinden düşürürsün.
Ya tamam kırma, masaya geri koyacağım.
Onu bırak. Eyvah. Hayır hayır. Ha!
Allah hop hop.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye dışarı atıyorsun?
İçeri atmıyorum, masaya koyuyorum.
Baba. Baba.
Ha. Ha tamam, gitme gitme gitme,
Efendim ne oldu yine?
Baba.
tamam pardon.
Eymoş, Eymoş bilgisayarı kırdı. Bak bilgisayarı kırdı.
Ya Dogo bir dur.
Ne yaptınız yine ya? Ne yaptınız
Bir şey
Bilgisayarı kırdı.
ya Eymoş?
yapmadık. Bir şey yapmadım lan.
Bak ne yapıyor? Kırdı kırdı, bilgisayarı camdan aşağı atmaya çalıştı.
Ha, ben yapmadım. Yalan söylüyor. Vallahi yalan
Siz
Ben yalan söylemiyorum.
söylüyor.
göreceksiniz. Ben sizi bir dedenize götüreyim de siz bir terbiye alın iyiden iyiye.
Ya ne diyor ya?
Ne dedi? Dede mi? Ben gitmem. Ben dedeme git. Dedem kim ya?
Kardeşim kardeşim.
Ne oldu?
Murat dedi çabuk babama o fotoğrafını göster. Utansın, götürmez belki.
Doğru doğru doğru, bir dakika, tablet nerede? Lan tablet nerede?
Tabletimi ya yemiş.
Mia mı yemiş? Kus ablacığım hadi kus kus. Kus hadi. Ya tableti niye yedi ya? Baba baba sana bir şey göstereceğim. Bir dakika, başka tablet de var. Anne ne haber, iyi misin? Bir dakika.
Anacığım evde miymiş?
Bir dakika evde. Aha tablet tamam. Burada da var, burada da var, burada da var. Baba gel yanıma çabuk, buraya gel çabuk.
Ya kardeşim kardeşim sen onu başka tabletten çektin.
Ne oldu? Ah ne oldu be?
Hayır buraya da geliyor çünkü aynı şeye bağlı. Baba bak şimdi şuradaki videoyu izle bakayım bir.
Anam.
Neymiş bu? Bak ben bunu yedekledim. Silsen de gitmez.
Lan siz beni mi çektiniz?
Evet seni çektim. Eğer benim Minecraft oynamama izin vermezsen bu videoyu YouTube'da yayınlarım.
Yayınla ben de sizi dedenizin yanına götüreyim de görün o zaman.
Ya of.
Gitmiyorum anne. Ben dedemin evine gitmem. Bana ne?
Anacığım.
Efendim yavrum, neden babanızın bilgisayarını kırdınız?
Ben yapmadım bak, onu Eymoş yaptı. Eymoş da Mia yaptı. Çoğul konuşma.
Ya ben ne yapmadım? Ben ne yapmadım?
Sen yaptın, o monitörü camdan aşağı atmaya çalışıyordun.
Ya Ya ben masaya koymaya çalıştım, cama gitti.
Hayır, yalan söylüyorum. Mia ile ikisi ben Minecraft oynayacağım dediğimde kudurdular ve bilgisayarı parçalamaya çalıştılar baba.
Sen kudurdun lan asıl.
Ben niye kudurayım lan?
Aynen, sırayla oynamak varken bilgisayarı kırın, çöpe atın, hatta üstünde zıplayın bile.
Ben zıplamıyorum ama eğer beni dedemin evine götürürsen bak şimdi ben ne yapacağım. Bak görürsün sen şimdi. İzle beni. Ya.
Sen o elindekini bırak be. Bırak be.
Aa, bırak ya bırak.
<laughs>
Bak beni sinir ettin. Ben gitmeyeceğim oğlum dedemin falan. Ben ya, ne oluyor oğlum, ne oluyor? Niye düzelemiyorum lan?
Bayıldım.
Kardeşim bu adam çarptı bizi.
Şimdi görürsün sen, şimdi görürsün. Buraya gelin lan.
Hiçbir şey yapamazsın. Dedene götüreceğim sizi işte.
Hayır hayır hayır, gitmeyeceğim.
Kardeşim, kardeşim bana bak, kardeşim bana bak.
Ne oldu, ne oldu?
Hop gel lan babato, gel lan buraya. Sana nasıl vuracağım şimdi?
O babayı var ya. Beni dedemin evine falan götüremezsin.
Durun lan.
Bana bak, in aşağı.
Götüreceğim sizi.
İn
Götüreceğim.
Gitmeyeceğim ya.
lan, hadi lan.
Ben hayatım boyunca hiç dedemi görmedim.
Götüreceğim.
Dedem kim bilmiyorum bile ya.
Aa,
Niye dedemin evine gidiyorum? Ne hakla?
kesin kesin kötü biridir, %100.
Kesin tabii kötü biridir. Bana ne, gitmeyeceğim diyorum.
Gideceksiniz. Göreceğim ondan sonra siz nasıl terbiyeli oluyorsunuz.
Kardeşim, kardeşim kozumu oynuyorum, son kozumu oynuyorum.
Oyna çabuk oyna. Çoğunu senin başından geldi zaten ne geldiyse.
Lan ya ne benim başımdan geldi, hep senin yüzünden lan asıl.
Aa! Ulan beni niye atıyorsun? Beni niye atıyorsun? Şapşal.
Ya babama atacaktım ya. Neyse gidelim bakalım, belki dedemi severiz.
İn oradan aşağı. İn oradan. İn oradan.
Aa.
Kim attı beni? Beni nasıl? Ben gitmem oğlum. Dedemi medemi sevmem. Zaten adam yani ben hiç görmedim ki dedemi. Niye seveyim?
O zaman anam ne derse onu yapalım.
Tamam anne neredesin ya? Nereye gitti? Ha, anne şimdi sen dedemi iyi tanırsın. Sence dedemin evine gitmeli miyiz yoksa gitmemeli miyiz?
Yavrum valla ben o adamı hiç sevmiyorum açıkçası ama yani babanız öyle dediyse bilmiyorum. Siz gidin, ben gelmem zaten.
Bak ne diyor, bak ben gelmem diyorum ya, duyuyor musun? Ben gelmem diyor. Bu niye gitmek istiyor ya? Bu niye gitmek istiyor? Mia dedemin evine, tamam Mia gitsin. Biz evde kalalım. Nasıl fikir?
Tamam tamam lan. Hadi Mia atla Dogo'ya gidiyorsun, hadi.
Sen git hadi.
Hadi bay bay.
Hadi bin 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 babamla birlikte git. Eymoş saklan.
Aa, ne yapıyor lan?
Saklan saklan saklan, bizi bulamasınlar. Ben o dedenin evine falan gitmem.
Aa,
Ben saklanıyorum.
Gel lan buraya. Nereye saklanıyoruz? Gelin buraya.
kardeşim kaç kardeşim geliyor
Gelin.
Gelme.
peşimizden.
Gelme ya, nereye saklanabilirim? Bir dakika. Lan niye geldi?
Beni tuttu.
Hayır hayır hayır, hayır bir dakika. Geçeceğim. Kaçacağım kaçacağım. Aha buraya saklandım. Buradan beni nasıl alacaksın?
Ah, geldim.
Nasıl alacak? Bizi buradan alamaz alamaz, merak etme.
Ah, ah.
Bekleyin şimdi geliyorum yanınıza.
Ah, gelemez ki.
Buraya gelemez. Buraya gelemezsin. Boşuna uğraşma. Aa, bir dakika. Tamam tamam. Biz burada güvendeyiz. Merak etme Eymoş. Ve buradan çıkmazsak.
Ben orada değilim ama.
Tamam Mia, sakın buradan çıkma. Biz buradan hemen dedemin evine gitmek istiyorsan tabii sen gidebilirsin. Ama onun haricinde burada güvendeyiz. Bizi buradan alamazlar.
İyi, ben de en sevdiğiniz oyuncakları çöpe atayım da görün siz şimdi.
Hayır!
Aa, çıkın oradan.
Ya tamam mutfaktayım, tamam atma lütfen. Allah'ın cezası, atma lütfen.
Hadi garaja gelin, gidiyoruz.
Ya uf, bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne ki bu?
Kardeşim o maçta kullanılır. Maça gidince alırız onu.
Ya ne maçı, dedemin evine gidiyoruz. Dedemin evinde maç mı izlesek?
Aa, olur lan, dedem maçı sever belki.
Şu sütü alayım da yolda giderken içerim, uyurum. Belki arabadan beni kaldırmazlar, eve geri dönerim.
Yaşasın, bunu yapalım tamam mı?
Güzel fikir değil mi? Hep zeki benim. İçinizdeki En zeki benim başıma niye böyle şeyler geliyor hiç anlamıyorum.
Bak sana ben çok zeki bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeceğim unuttum, hadi arabaya binelim.
Yok abi zeki değil ki, ben sana diyorum. En zeki benim diye. Neyse şunu bir içeyim. Belki arabada uyurum, uyuyakalırım. Sonra ah, benim uykum geldi, siz gidin. Hadi.
Haydi haydi gidiyoruz.
Hadi hadi hadi, benim uykum geldi, ben bilmiyorum. <laughs> Bak bak bak, Eymoş nasıl uyuyor görüyor musun? Bak bak bak. Bir de ben buraya gelirken uyku numarası yaptım. Niye beni tekrar arabaya aldınız?
Kardeşim valla babam seni taşımış, vallahi hiçbir alakam yok. Bu ne lan? Bu ne lan?
Oğlum diş var lan burada. Diş mi bu?
Oğlum dişi bırak, burada niye senin fotoğrafın var lan?
Ay ay ay, en az sevdiğim kız çocuğum. Lan en az beni mi seviyormuş?
Anam şu tipe bak, şu burna bak nasıl horluyor.
Bak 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 bak, bir de ne izliyor ya? Ne izliyor bakayım? Ay şu izlediği şey bak, bir de horul horul horluyor ya. Ya biz niye geldik buraya ya?
Anam.
Niye geldik? Ben o kadar uyuyacaktım ya.
Kardeşim Arsenal izliyor, biz de mi izlesek?
İzlemeyeceğim. Allah'ın cezası. Niye beni en çok az seviyor ya?
Kardeşim şunun gözünde zaten tipinde hayır olsa bizi de çok sevmezdi.
Ya uyandıracaksın adamı şimdi. Mia in şu televizyondan ya, in in.
Ha, tamam.
Ses yapma, ses yapma. Bir dakika. Bakayım başka neler var. Allah! Ne oldu? Lan uyandı.
Ne oldu?
Uyandı. Uyandı.
Anam amanın nasıl bağırıyor bana?
Hayır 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 hayır. Oğlum geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kaçın. Kaçın.
Kardeşim kaç buradan kaç.
Ya dede gelmesene ya. Zaten beni sevmiyormuşsun. Niye beni kovalıyorsun ya? Niye? O göbek ne ya? Aa, Eymoş.
Lan baksana her yer su olmuş.
Yakalanacağım. Tamam gelemiyor. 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 Buraya gelemiyor. Mia çabuk.
Kaç kaç kardeşim.
Mia çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk. Tamam bir dakika. Mia da geliyor.
Ha, bacağının arasından geç.
Oğlum bu adamın fotoğrafları niye evin her yerinde bu adamın fotoğrafı var ya?
Kardeşim bırak adamın fotoğrafını, evin her yerinde olmasın.
Baba.
Adamın evinde kale var.
Kale var. Evet adamın evi kale. Bak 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 bak, burnundaki kıllara bak.
Kardeşim fotoğrafın üzerine tıkla.
Ne oldu? Fotoğrafın üstüne mi tıkla? Fotoğrafın üstüne basıyorum. Bir şey olmuyor.
Çıkan sese bak.
Bu horultu sesi başka hiçbir şey değil. Iy, şu fotoğraflar var. Ya bu adam benim dedem falan olamaz. Bu işte bir yanlışlık var.
Bir şey diyeyim mi? Babam bizi dedem diye başka bir adamın evine bırakmış olmasın.
Burası neresi oğlum? Bu ne? Bu yeşil şeyler ne?
Sümük mü lan bu?
Sümük mü? Gerçekten mi?
Ha, yok lan.
Ne?
Lan yok, bu sebze yemeğiymiş ya.
Sebze. Aa, çatalın üstünde gerçekten sebze yeme. Aa, aşağı düştüm.
Lan kardeşim oradan düşmeyi nasıl becerdin?
Ya bilmiyorum ki bu sebze midir nedir? İğrenç bir şey, iğrenç.
Gel gel gel. Lan düşüyordun kardeşim orada.
Bu ne? Bu ocak mı ya? Bunlar ne? Ay çok korkunçlar.
Kardeşim sonunda geçebildin, hadi gidelim gel şuradan.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Brokoli, brokoliler, bir sürü brokoli.
Brokoli mi? <laughs> Brokoli, brokoli. Aa bir dakika. Mia'ya bak ne hızlı geçmiş ya.
Kardeşim brokolileri sever misin?
Hiç sevmem. Brokolileri hiç sevmem. <gasps> Dedem, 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 dedemin resmi var.
Ana tipe bak.
Dedem mi o? Dedemin resmi mi?
Kardeşim, kardeşim dur bekle bekle.
<laughs>
Lan düşüyorsun.
Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni.
Seni kurtaracağım.
Aa!
Ana, ana.
Lan kardeşim ikimiz de düştük ya lan.
Evet ikimiz de düştük ama olabilir. Bir şey olmaz, tamam. Şöyle gidelim.
Bu arada bence bu dedeyi pataklarız biz. Ne diyorsun? Bak, videoya kaç like gelirse pataklayalım bu dedeyi.
Eğer bu videoya 2000 like gelirse şu dedemin burnundaki kıllar var ya, bak şuradaki kıllar, bak göstereyim. O kılları sökeceğim.
Anam ben de sana yardım ederim o zaman.
Yardım et, yardım et. Cımbız da tut, onları çekelim. Bir dakika. Ne oluyor?
Anam.
Aa, ne oluyor? Nasıl geçeceğiz buradan?
Aa, galiba hızlı olmamız lazım.
Tamam. Tamam tamam, ben geçtim ben geçtim ben geçtim. Hadi sen de gelebilirsin.
Yetişeceğim.
Mia sen hiç korkmuyor musun şu yaşlı adamdan? Ya korkman lazım çünkü bilmiyorum. Bu işte bir tuhaflık var. O bizim dedemiz değil.
Agı bugu agı bugu.
O bizim dedemiz değil. Ya havuç ne alaka ya? Ben her şeyi anladım ama dedemin havuçları anlamadım. Ne alaka ya? Nereye gidiyoruz?
Lan buna değsek bize zarar veriyor mu acaba?
Bence zarar verebilir bence. O yüzden sen değme bence. Şöyle zıpla domatesin peşine.
Tamam.
Ha, tamam geldim geldim. Ya, Mia yok.
Hii, bu ne lan?
Bunlar ne biliyor musun? Bunlar diş takma diş.
Ay, bu ne lan? Biz buradan gidebiliyoruz mu direkt? Aa, gidemiyormuşuz.
Dedemin takma dişlerine basmamamız lazım. Ama Mia'yı beklememiz lazım. Mia gelemedi.
Nasıl gelemedi lan?
Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi Eymoş. O bilgisayarı dışarı atmaya çalıştın. Çalışmasaydın bizi buraya getirmeyecekti.
Kardeşim, kardeşim bak sen asıl olayı kaçırıyorsun.
Ne?
Babamın zaten bizi buraya gönderme isteği varmış. Sen niye şu anda üsteliyorsun ki?
Yok ya. Ne alaka oğlum? Adam durup dururken ya ben çocuklarımı şu korkunç dedenin evine göndereyim diye mi düşündü sence? He? Bunu mu düşündü?
Baksana baksana şu dedeye var ya, şu dede torunlarını ister mi sence?
Bence istemez. Bence o bizim zaten dedemiz falan değil. Biz bir şaka programının içine düştük.
Bence babam bizi dedenin komşusunun evine bıraktı.
Dedenin komşusunun evi. Bu nasıl bir kelime ya? Ne diyor?
Anam.
Aa! Aa! Adam uyandı. Adam uyandı. <laughs> Çok korkunç. Bir dakika. Neredeyim? <laughs> Bana baktı. Bana baktı. Çok korkunçtu.
Bana da baktı, ben de gördüm.
Aşağı düşmememiz lazım. Kesinlikle. Az daha aşağı düşüyordum. Aşağı düşmeme. O suratı bir daha görmek istemiyorum.
Hadi gidelim, Lia da gelmiş zaten.
Ya Mia, oha, şu çoraplara değmemen lazım ablacığım. Ama çok pis kokuyor.
Ay, dedemin kıyafetlerine bak.
Çok pis kokuyor. Çorap çok pis kokuyor.
Hadi gidelim artık buradan, adam bir daha uyanmasın.
Allah Allah, çok dikkatli olun. Pembe yere düşmeyin yoksa suratınıza bir tane dede yersiniz.
<laughs> Ben yedim az önce.
Ben de yedim, çok korkunçtu. İzleyenler de korkmuş mudur acaba? Eğer korkuyorlarsa yorumlara korkuyorum yazsın. Hiç korkmuyorlarsa bu korkunç dededen korkmadığınızı da söyleyin. Kimler korkusuzmuş görelim bakalım.
Ben korkmuyorum, ben korkmuyorum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Ben gerçekten korkmuyorum.
Sen bu ne ya, yerde niye mor bir su var? Yoksa ben mi çiş yaptım? <laughs>
Hayır, hayır. Dedemin mor sıvısı o.
Zıplını kullan. Zıplın ne ya?
Ah, zipline.
Aa ne Bundan bizim eve de lazım bence.
Vallahi bir tane aldıralım babam ama babam almaz, o sevmiyor, biz anam alsın.
Babam asla bize öyle şeyleri almaz. Ayrıca babam zaten bize en son ne zaman bir şey aldı ki?
5 yıl önce falan, o da o zaman biz doğmamıştık zaten.
Evet, kesin bebek bezini almıştır. O bebek bezini aldığından beri zaten bu bebek bezini takıyorum. Başka bir bebek bezi de yok.
<laughs>
Az önce Mia aşağı düştü Eymoş.
Lan bu Mia da ne kadar beceriksiz ya.
Oğlum ben hala koyuyorum. Niye bitmedi bu ya?
Ben bitirdim, ben bitirdim.
Az kaldı, şuradan zıplarsam hop tamam geldim. Bir dakika, biz nereye gidiyoruz ki?
Lan şu anda var ya, kesin dedenin laboratuvarına düştük. Bize deney yapacak.
Nereye düştük? Laboratuvar mı?
Laboratuvarda var. Bak şuradan mor sıvı üretiyor.
Ya başım döndü, çık çık çık. Niye bitmiyor ya?
Bak bak şuraya bak, ürettiği şeylere bak.
Bunlar ne ya? Üzüm suyu falan mı acaba?
Olabilir vallahi, olabilir, her şey olabilir.
Tamam, üzüm sularına karşı bir şey beslemiyorum ama belki kötüdür. Aslında iyi de olabilir, bilmiyorum. Üzüm suyu içen var mı ki?
Vallahi Mia her gün içer. Mia hadi atla bakalım.
Aa, ben de atladım ya. Ayağım kaydı ya.
Aa, çok korkunç.
Dur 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 dur. Tamam dur. Burası ne, metro istasyonu mu?
Galiba vallahi dedenin evinin altına. Aa, bu ne?
Aa, o ne ya? Oğlum korkunç dede. Dedem zombi dedem. Zombi dedem.
Kurabiye.
Aa, ne? Dedenin pişmiş kurabiyeleri mi?
Lan Mia büyüdü.
Lan ne oldu? Niye büyüdü? Siz niye büyüdünüz? Ben de büyüyeceğim. Bir dakika, ben de büyüyeyim.
Kardeşim sanırım koşmamız lazım.
Aha, ben de büyüdüm. Tamam. Koş mu? Tamam, koşmamız lazım la. Koşuyorum. Tamam. Sonra nereye gitmemiz lazım? Bak ben düşecek gibiyim he.
Yolu takip et sadece, kocaman bebekler olduk.
Biz niye kocamanız ve kocamansak niye bebeğiz? Büyümüş olmamız ve sakallarımızın, ne bileyim, saçlarımızın çıkmış olması. Ya, geçildim yine. <laughs>
Kardeşim senin nasıl sakalın çıkacak? Sakalın benim çıkar, dedemin çıkar.
Ha, doğru. Biz büyümedik, yine küçüldük. Ben ne zaman büyüyeceğim ya?
Vallahi bilmiyorum ama Mia az önce bizden büyüktü, onu fark ettin mi?
Onu fark ettim. Ah, biz nasıl geçeceğiz?
Hii.
Kırdınız ya.
Anam.
Aa, bir dakika, ben geçtim.
Vallahi bekleyeceğiz.
Tamam, ben geçtim, ben geçtim. Beni bekle, ondan sonra gel Eymoş.
Tamam kardeşim geliyorum.
Hadi gel gel gel. Mia beklesene ablanı abini. Niye gidiyorsun be? Bak bak bak, bize yavaşsınız diyor. Utanmıyor ya. Sen yeni doğdun ya.
Yuh lan.
Biraz saygısı olsun değil mi Eymoş? Bize ya yeni doğdu. Bize laf ediyor ya.
Vallahi kardeşim ben yeni doğsaydım sana asla laf etmezdim.
Evet, ben de yeni doğsaydım sana laf etmezdim. Artık bu çocuklarda hiç terbiye kalmamış.
Bura nere lan? Nereye geldik biz? Hazine!
Oğlum kuru kafa var, dur. Dokunma. Yanlış bir şey olabilir. Tuzak olabilir, tuzak olabilir.
Lan bu ne?
Altın keser. Lan bak bak bak. Ne oluyor? Oğlum bu ne? Örümcek mi bu?
Lan dede neymiş? Dede aslında bir robotmuş.
Robot muymuş?
Ben size dedim oğlum, bu işte bir şey var dedim. Bu adam bizim dedemiz değil.
Dede inadı. Kardeşim ben çok korkmaya başladım. Bunu ne olur alt edelim artık.
Bu adamın adı ne ya? Bu adam robot mu? Ne bu? Örümcek mi? Ne bu? Ne? Hiçbir şeyde benzemiyor.
Bu dede var ya uzun zamandır bu aletin üstünde çalışıyormuş herhalde.
O da bize mi yani? Biz miyiz? Biz denek miyiz ya? Öl hadi öl. Aha patladı. Patladı çocuklar, patlattım.
Patlarsın lan işte öyle patlarsın dedeko.
O neymiş ya? O neymiş? Hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden biriydi ya. Çok saçma bir şey yaşadım ben şu an.
Aha kardeşim bak burada kim uyuyor?
Ya oğlum niye az önce oradaki kimdi ya?
<laughs> Anam uyandı.
Lan niye uyandırdın? Hayır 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 hayır.
Aa, bilerek yapmadım.
Şu göbeğe bak, lütfen gelme. Lütfen gelme. Gözüm özü de oynuyor. Bak bak burnundaki kıllara bak.
Kardeşim kardeşim ben de kaçıyorum.
Ay, çok yakınımda. Çok yakınımda. Çok yakınımda. Çok yakınımda. Ya daha ne kadar kaldı? Aha, geldim. Geldim. Ah, ah.
Çok korkunç, ne yapacağım?
Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyor. Gelemiyor buraya, gördünüz mü?
Gelemiyor. Ben de bacağının arasından geçeyim bari.
Dişlere bak, ayrık ayrık dişleri. O senin var ya burnun kıllarını tek tek sökeceğim, görürsün sen.
<laughs> Yalnız kardeşim bak dedemin evinden kaçtık.
Aa bir dakika, harbiden kaçtık. Aa bir dakika. Burası ne? Havuz. Havuz var. Eymoş, havuz partisi.
Aa, eve doğru gidelim, eve doğru gidelim.
Koş. Aa yüzü. Bu ne ya? Bu mor bir şey.
Lan mor sıvı bu.
Sizi göremiyorum. Kayboldunuz.
Kardeşim ben buradayım vallahi ama sola sakın gitme. Solda uçurum var.
Uçurum mu var? Nereden anladın uçurum olduğunu?
Ben anlarım, ben su bilimcisiyim.
Aynen. Ben de sucuk bilimcisiyim.
O ne oluyor?
Sucukların üstünde ve sosislerin üstünde uzman oldum. <laughs> Hani kaçmıştık oğlum?
<laughs>
Biz eve nasıl geri döneceğiz?
Kardeşim bak buradan, buradan bak buradan gideceğiz. Buradan sonra uçak mı ne bileyim helikopter mi onun bizi alması lazım.
Bir dakika, oraya nasıl atladı ya bu kız?
Ya bu Mia var ya çok hızlı koşuyor ve çok yüksek zıplıyor.
Ya gerçekten nasıl bizden daha yetenekli olabilir, hiç aklım almıyor ya. Geldim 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 geldim.
Hadi kardeşim hadi.
Tamam geldim geldim geldim. Biraz ıkındım. Birazcık altıma pırtlattım ama.
Oğlum, lan bu çıkıyor biz çıkamıyoruz lan.
<laughs> Ya bu nasıl çıkıyor da biz yapamıyoruz ya.
Aha çıktık çıktık vallahi çıktık.
Eğer yukarıda bir helikopter ya da uçak ya da ne bileyim zeplin meplin yoksa var ya, bunun orta yerine kakamı yaparım.
Aha aha burada dans ediyorsun.
Tamam dans ediyorum. İyi güzel. Ben niye dans ediyorum ayrıca? Bir dakika bir dakika. Buraya gelin.
Ne var orada, ne var?
Galiba burası çıkış.
Hadi gidelim lan o zaman, ne bekliyoruz?
Niye gel? Tamam önce ben gideyim sonra bakarız ya da aynı anda. 3, 2, 1.
2, 1.
Kaçtık. Kaçtık, işe yaradı. Bir dakika. Nereye geldik?
Hii, lan dedemin fotoğrafı burada da var.
Oğlum bu dedemin fotoğrafı niye? Lan biz okula nasıl geldik?
Hayır bu kim ya?
Hayır ya, ben okula gitmek istemiyorum. Ben daha çok küçüğüm ya. Bebeğim ben.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve okuldan da kaçmamızı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara korktunuz mu korkmadınız mı yazın bakalım kimler korktu.
Ben korktum.
Ben de korktum ya. Sen de korktun mu? Aynen, kesin korkmamışsındır. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.